Menfaatleri için herhangi bir açıklama yapılmadı. Bilindiği gibi destekleme 2009 yılında o zaman ve şimdiki Maliye Bakanı olan Mehmet Şimşek tarafından kayıt dışı ekonomiyi kayıt altına alabilmek için 11,5 kuruşla başlatılan bir desteklemeydi. Ve bu destekleme 2009 yılında başlatıldı. O zaman 175 bin üretici vardı. 2010 yılında 185 bin üretici kayıt altına alındı. Yani 10 bin kişi aynı anda kayıt altına alınmış oldu. Yani başarılı bir operasyondu. Ve o gün bugün 2016'dan 2009'dan beri, 16 yıldan beri çay üreticileri olarak destekleme aldık, alıyoruz. Ama bu sene her nedense desteklemenin adı esamesi okunmadı. Bilindiği gibi destekleme ücretleri Devlet Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan ödenmektedir. Üretici de bunu Nisan-Mayıs aylarına yakın alarak hem gübre hem de çaylıklarının bakımında kullanıyor idi. Nitekim geçen sene verilen 2 TL bu sene üreticiye bir can suyu oldu. Biz bunu yine artarak beklerken maalesef bir açıklama yapılmadı. Şimdi Türkiye yıllardır bazı yıllarda daha çok ekonomik krizler yaşadı. Mesela 2018'de dünya ekonomik kriz yaşadı, Türkiye yaşadı. O yıl bile devlet desteklememizi kesmedi. Üreticinin parasını verdi. Bu sene ne oldu? Sayın Mehmet Şimşek hep böyle güzel pozitif açıklamalar yapıyor. Ekonominin düzeldiğini söylüyor. Ama Rizeli'nin çay üreticisinin 2 lirasına göz koyuyor. Yani Rizeli'nin 2 lirasıyla mı bütçe düzelecek? Zaten o bütçeye hayır etmez. Rizeli'nin hakkı olan, kazanılmış hakkı olan 15-16 yıldan beri aldığı desteklemenin bu sene hiçbir bahane göstermeden ki ekonomide çok düzgün olduğunu söyleyen hazine tarafından kesilmektedir. Şimdi Hazine ve Maliye Bakanlığı zaten asgari ücretliler, emekliler, küçük esnaftan aldığını alıyor. Zengin de bir şey alıyor. Şimdi sıra üreticiye mi geldi? Çay üreticisi zaten %80'i SKS dolayısıyla hiçbir destek alamıyor. SKS mağduru yok. Tek destek Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yaptığı ürün bazlı desteklemedir. Bunun artık Mehmet Şimşek'ten umudumuz kalmadı. Sayın Cumhurbaşkanımız belki bizi dikkate alıp burada 210 bin üreticinin 2 liralık desteğini artırarak bayram öncesi, Kurban Bayramı öncesi vermesini bekliyoruz. Çünkü üretici bir dahaki sene bunun zorluğu bir dahaki sene çekecektir. Aynı zamanda böyle devam ettiği takdirde Bu sene kayıt dışı çay alımları devam edecek. Geçen sene 1 milyon 420 bin ton çay alınırken bu sene belki de 1 milyon tonlara inecek. Yaklaşık 350-400 bin ton kayıt dışına gidecek. Burada devlet de vergi alamayacak. Özel sektör, art niyet özel sektör aldığı çayı devlete bildirmeyecek, stopaj ödemeyecek. Aynı zamanda kuru çayı da illegal şekilde satmış olacak. Burada devletin büyük bir kaybı olacak. Aynı zamanda üreticinin de büyük bir kaybı olacak.